Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Mina Protokol hakkında sıkça sorulan soruları cevaplıyor olacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Mina Protokol nedir ve neden bu kadar önemli? Mina Protokol, katılımcıları ile güçlenen dünyanın en hafif blok zinciridir. Mina Layer 1 yani ana katman blok zincir protokolüdür. Bu da onun üzerinde başka projelerin çalışmasına ve Mina'nın sunduğu gizlilik modeline erişmelerini sağlıyor. Mina gerçek dünya ile blok zincir arasında köprü görevi görmesiyle ve bunu tamamen gizli bir şekilde yapmasıyla dünyada eşi benzeri olmayan bir teknolojiye sahip. Ve işte bu yüzden oldukça önemli. Şöyle bir alıntı da yapmak isterim. Bitcoin Blockchain 1.0 ve Ethereum Blockchain 2.0 ise Mina Protokol Blockchain 3.0'dır. Çünkü Mina'nın getirdiği bu yeniliğin eşi benzeri yok. Mina'nın enflasyonu çok fazla değil mi? Ekip sürekli dolaşıma Mina mı sürüyor? Bunu şöyle cevaplayabilirim. Öncelikle Mina protokolün enflasyonu çok fazla değil. Minalarınızı stake ederek enflasyondan korunup üstüne Mina adedinizi artırabilirsiniz. Böylelikle geleceğin teknolojisine yatırım yaparken enflasyonu düşürmek zorunda kalmazsınız. Arz konusuna değinirsek şu tablodan da göreceğiniz üzere sizlerin de aşina olduğunuz Solana ve AVAX ile Mina'nın kıyaslaması mevcut. Yani bu coinlerin ilk arzı ile yaklaşık 9 ay sonraki arzlarının kıyasını görüyorsunuz. Bu kıyastan devam ederek AVAX'ın arzı 7 kat artmış, Solana'nın arzı 15 kat artmış ve Mina'nın sadece 9 ayda 2.75 kat artmış. Sizce enflasyon hala çok mu yüksek? Hala Mina'nın arzının çok mu hızlı arttığını düşünüyorsunuz? Bu sorulara da sevgili Talha'nın hazırlamış olduğu tablo ile noktayı koymuş olduk. Sonraki sorumuz, Minalarımı nasıl stake edebilirim? Mina'nın resmi cüzdanı yok mu? Minalarınızı stake'e izin veren borsalar üzerinden de stake işlemi yapabilirsiniz. Fakat onlar hem daha fazla kesinti yapıyor hem de zamanında yatırmayabiliyorlar. Ayrıca kilitli olarak stake işlemi yaptığınız vakit belirtilen gününüz dolmadan minalarınıza dokunamıyorsunuz. O yüzden ben Clorio, Auro veya Staking Power cüzdanda stake işlemi gerçekleştirmenizi öneririm. Bu cüzdanlarda kilit süresi beklemeden ve cüzdan kontrolünüzün tamamen sizde olacağı şekilde güvenle stake işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu cüzdanlar Mina tarafından önerilen ve doğrulamaları tamamlanmış cüzdanlardır.
Mina'nın kendi resmi cüzdanı yok mu derseniz, Mina gibi büyük bir proje dilerse elbette kendi Mina cüzdanını çıkarıp piyasaya sürer. Fakat adı üstünde katılımcılarıyla güçlenen blok zincir. Yani Mina toplulukla beraber gelişmek istediğinden ve merkeziyetsiz yapı fikrini oldukça ciddiye aldıklarından kendilerinin resmi bir cüzdanı yok. Tabii ki az önce saydığım cüzdanlara güvenle stake edebilirsiniz. Hatta ben videosunu da çekmiştim. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Geldik bir sonraki oldukça önemli bir soruya. Mina ile Ethereum arasında köprü ne işe yarayacak? Mina ile Ethereum köprüsü, Ethereum üzerinde geliştirilen projelerin Mina ağını kullanabilmelerini ve Mina'nın gizlilik teknolojisini Ethereum üzerinde kullanabilmelerini sağlayacak. Elbette Mina'nın da Ethereum üzerindeki fonlara ve projelere erişmesini sağlayacak. Şöyle bir örnekle pekiştirelim. Ethereum üzerinde bir merkeziyetsiz borsa var. Bu merkeziyetsiz borsa gerçek dünyadaki kredi puanınız uygunsa size fon vermeyi amaçlıyor. Fakat bunu Ethereum ağında yaparsa kişisel veriler açığa dökülecek. O yüzden bunu Mina'ya gidip gizlilik çerçevesinde kullanıcının kişisel bilgileri belli olmadan, ifşalanmadan yapabiliyor. Yani gerçek dünyaya değebiliyor. Mina ile beraber blok zincir adeta farklı bir seviyeye evriliyor diyebiliriz. Geldik bir sonraki soruya. Mina'nın işlem hızının çok düşük olduğunu duydum. Bu doğru mu? Mina'nın işlem hızı şu an için yaklaşık saniyede bir işlem ile limitlidir. Düşük bir işlem hızı fakat bunu önümüzdeki süreçte biraz daha artırabilirler. Bu yavaşlık Mina için bir eksi değil. Çünkü bunu kasıtlı olarak bu kadar düşük tuttular. Öncelikli olarak merkeziyetsizliği korumayı ve blok zincir kullanım alanlarını seçtiler. Yani diğer blok zincirler gibi merkeziyetsizlikten ödün vermediler. Örnek olarak Solana'ya bakalım. Şimdi Solana dediğimizde birçoğumuz muazzam hızlı, çok iyi bir blok zincir diyebiliriz. Fakat Solana merkeziyetsizlikten, yani blok zincirin temel ilkesinden ödün vererek bu denli yüksek hızlara erişti. Solana'ya merkezi desek yanlış olmaz zaten. Aksi takdirde o kadar yüksek hıza ulaşamazlar. Bunu Solana kötü diye demiyorum. Elbette projesi ve sunduğu hız oldukça güzel. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta verdiği ödün. Peki Mina Solana gibi hızlı olabilir mi derseniz, Mina Solana gibi hızlı olamaz. Neden? Çünkü merkezi değil ve ayrıca Mina'nın buna ihtiyacı yok. Mina'nın biz hızlı olalım diye bir amacı yok. Yani öyle bir gayesi yok. Zaten hızlı olmak isteseler daha farklı şekilde hızlı olabilirler. Geldik bu videomuzdaki son soruya. Bu da sürekli sorulan bir soru.
Mina'nın fiyatı sizce ne olmalı? Ne düşünüyorsunuz? Bu soruya direkt olarak fiyat vermek yanlış olur. Zaten öyle bir şey yapamam. Çünkü bunun elle tutulur bir yanı olmaz ve tamamen öngörüden ibaret olur. Fakat bence Mina protokolün bu fiyat seviyelerinde durması oldukça komik. Ayrıca yol haritasına bağlı kalınarak vaatler gerçekleştiği takdirde daha yüksek fiyat seviyelerini hak ettiğini, ileride bu fiyatların bize gülünç geleceğini düşünüyorum. Bunun üzerine daha fazla konuşmaya gerek de yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular var ise yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoda cevaplanmayan sorular için talebe göre yeni bir video daha yapabilirim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Mina ile kalın.